Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde gözleme yapacağım. Burada bir e, yemek kaşığıyla şekerimiz var. Burada bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Burada da bir tane mayamız var. Burada iki yüz elli milimlik bardağıyla e, sütümüz var. Burada da iki yüz elli milim bardağıyla e, iki, iki, bir buçuk bardak suyumuz var. Burada da bir su bardağı yağımız var. Burada da iki tane yumurtamız var. Burada da altı bardak unumuz var. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hamurumuza başlayalım. Öncelikle suyumuzu katıyorum. iki yüz elli milimlik bardakla. Şimdi mayamızı dökelim. Bunu bir spatula ile karıştıralım, karıştıralım. Ilık su, yani soğuk değil. Öncelikle mayamızı kattım. Sütümüz de ılıktır. Haydi bir şey döküldü. Burada da iki yumurtamız var. Bunu da güzelce bir karıştıralım. Şimdi şekerimizi koyuyorum. Şimdi unumuzu ekliyorum sevgili takipçilerim. Ben gene videomun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Tuzumuzu, suyu, unumuzu döktüm mü ondan sonra tuzumuzu dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada da bir tatlı kaşığı tuzumuz var.
Azıcık spatula ile yoğuralım. yedi bardak unumuz var burada. Yani tuzunu da siz kendiniz damak tadına göre ayarlayabilirsiniz. Ben az katıyorum tuzsuz yediğim için sevgili takipçilerim. Ondan az katıyorum. Siz kendi şeyinize göre yapabilirsiniz. Şimdi hamurumuzu masaya aldım. Burada da azıcık hazırlayalım. Ondan sonra geri tasıma koyacağım. Yoğurma kabına. Kıvamı da işte kulak memesinden biraz sert, azıcık yani fazla değil. Yani yedi bardak unumuz yetti bu ölçüye. Şimdi tekrar yoğurma kabına alacağım. on on beş dakika kadar, on on beş dakika kadar dinlendireceğim yani. Maya, yani fazla mayalatmayacağım bunu. Zaten mayası yeterse hava sıcak, çabuk gelir bunun mayası. on beş dakika falan yirmi dakika durduracağım. Şimdi yirmi yirmi beş dakikanın arkasından hamurumuz dinlendi. Biraz havasını alıyorum. Şimdi masanın üstüne alacağım sevgili takipçilerim. Çok da güzel bir pürüzsüz hamur oldu. Şimdi bezelere ayıracağım sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben iri iri aldım bezeleri. Siz ufaltabilirsiniz.
Azıcık üstlerine bezelerin un töküyorum yapışmasın diye sevgili takipçilerim. Şimdi poşet örtüyorum üzerine. Bunu kenara alıyorum. Ben bunu bekletmeden açacağım yani. Fazla bekletmeyeceğim. Beklemeye gerek yok. Hani sizin vaktiniz var ise beklediniz, bekledirsiniz. Yok ise de yok. Ben bekletmeden açacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Zaten hava sıcak. Bunu bekledirsem şey olur. Gevşer, açamayız, açamayız yani eror sıcaktan. Ama ben sabahın köründe yapıyorum, hava serin olsun diye. Ee, ki hamurumuz şey olmasın, erimesin diye. Ben sabah erken yapıyorum. Sekizde kalktım yapmaya. Yuhamızı açtım sevgili takipçilerim. Çok da güzel oldu. Çok güzel bir yuha oldu ki. Hem de incecik güzel yuhamız oldu. Şimdi bunun yağını serpeceğim. Yağımızın ölçüsü yoktur. Yağımızın ölçüsü yoktur. Tereyağıyla margarin yağı katmışım içine sevgili takipçilerim. Şimdi güzelce bunun yağını serpiyorum. Kuru yeri kalmadan. Fazla da yağlı etmeyeceğim. Şimdi her tarafına yukarı oradan buradan atacağım. Her tarafı yağlansın. Şimdi şöyle iki taraflı düreceğim sevgili takipçilerim. Şöyle fazla yani bunu sık dürmeyeceğim. Şimdi bunu ortadan bıçağıyla keseceğim sevgili takipçilerim. Şöyle ortadan kesiyorum. Şöyle kıvırıyorum dişe doğru.
Şimdi bunu kenara alıyorum. Şimdi diğerini de aynı yere bükeceğim. Bunu da böyle üzerine alıyorum. Şimdi bunları kenara alacağım. Biraz donsunlar ki ondan sonra açacağım. Tavada pişireceğim bunu. Yani fırında mırında değil, tavada. Şimdi ikinci yukamı da açtım sevgili takipçilerim. Çok güzel oldu. İkinci yukayı da aynı o e, şeyi yapacağım. Adını da onu diyelim çabuk çabuk. Yani aynı onun devamını, modelini aynı öyle yapacağım yine. Bunu da aynı öyle yapıyorum sevgili takipçilerim. Yani ben daha herkes yatıyor, ben sabahın köründe kalktım. Bu şeyimizi yapıyorum, gözlememizi. Umarım izlenmem de güzel gelir. Yani umduğumu da bulurum. Yani bunun ismi hovel gözlemedir. Ben sadece tek gözleme dedim. Yani ismi, iki ismi var bunun, hovel gözleme. Ben tek söyledim. Şimdi bunu da aynı öyle ortadan kesiyorum. Bunu da aynı öyle dürüyorum. Buzdolabına da kaldırar. Yani gece yaparsanız e, hamurunuz şey olur, e, gevşer. Sabah erken yaparsanız e, buzdolabına koymaya gerek yok. Gece yaparsanız mecbur bunu buzdolabına koyacaksın ki donsun. Donmamış olmaz, açamazsın yani. Şimdi bunları da kenara alıyorum. Şimdi bu yaptıklarımı açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bunları açıyorum. Şimdi bunu kenara alıyorum. Diğerlerini açacağım. Şimdi bunu da açıyorum. İkincisini açıyorum.
Şimdi sevgili takipçilerim, ocağımın başına geçiyorum. Gözlemelerimizi pişireceğim. Yani hovel gözleme. Tavamızın dibine iki kaşık yağ koydum. Şöyle her tarafına aldırıyorum. Şimdi ocağımın üstüne koydum. Tavamız ısınacak. Ondan sonra görüşürüz. Şimdi tavamızın içine koyuyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tavamızın içine koyduk. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Şimdi birincisini pişirdim sevgili takipçilerim. Çok da güzel kızardı. Şimdi bunu kenara alıyorum. Dökülüyor vallahi. Şimdi bir kaşık yağ gene koyuyorum. Şimdi sevgili takipçilerim, kısık ateşte pişirirsiniz. Önce kızdırırsınız tavanızı, ısınır. Ondan sonra kısarsınız, ağır ağır pişirirsiniz ki çiğ olmasın. Şimdi pişiriyorum. Sevgili takipçilerim, her pişirmede tavanın altına yağ koyarsınız. Her pişirmede. Yani o pişti, onu kaldırdın, bir daha koy, yağ koyarsın. Onu kaldırdın, bir daha yağ koyarsın ki hani kızarsın, güzel olsun. Yoksa öyle yanar, güzel olmaz. Sevgili takipçilerim, kat kat hovel ketemiz pişti. Hovel gözlememiz kete demişim. Gözlememiz pişti. Servise hazırdı. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin sevgili takipçilerim. Bir de şöyle içinden, yani sıcaktır, gösteremiyorum ama çok da muhteşem oldu. Vallahi kat kat oldu sevgili takipçilerim. Çok güzel oldu. Çok muhteşem oldu. Az e, kaldıramıyorum, çok sıcak. Vallahi tel tel oldu. Kat kat oldu gözlememiz sevgili takipçilerim. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Çok da muhteşem oldu. Muhteşem, muhteşem, çok güzel oldu sevgili takipçilerim. Servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Haydi, izlemeyi, like atmayı da unutmayın sevgili takipçilerim. Haydi hayırlı günler sevgili takipçilerim sizlere. Bizlere afiyet olsun, sizlere hayırlı günler. Hoşça kalın, dostça kalın sevgili takipçilerim. Çok muhteşem oldu, çok güzel, güzel.